Tamam, geldi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bu oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar yanımda ben varım yine. Halit iki dört iki kanalının sahibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ne olur unutmayın.
Arkadaşlar benim kanala da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni iki tane video attım gördüyseniz. Arkadaşlar be, benim kanalımda en sevdiğiniz oyunun kanalı oyun videosunu çektim gördüğünüz gibi. En çok izlenen video çünkü onlar.
Arkadaşlar ben, ben de çekiyorum. Şu an üç tane çektim. Bun, bunu da saydık, üç tane ol, oldu.
Evet, arkadaşlar yani böyle bazı sorunlar çıkarsa bizden değil.
Evet arkadaşlar, bir de
Arkadaşlar bir de yüzümü göstereceğim ben.
bir de ne istediğinizi yoruma atar mısınız?
Arkadaşlar atın, benim kanalıma da atın.
Ama ne olur abone olmayı unutmayın. Bir de like.
Ömer Ömer Ömer'in Ömer Nehar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendisi kendisi daha yeni başladı.
Evet. Hayır, hadi hadi. Kazanırız. Hadi hadi.
Arkadaşlar size daha size daha iyi video siz, arkadaşlar size daha iyi videolar çekmemiz için şey abone olun, like atmayı ve yorumlarda ne çekeceğimizi de yazabilirsiniz.
Yes, kazandım arkadaşlar. Bir tane daha mı oynayayım?
Oyna, oyna baba. Kaç
Koleksiyona girelim.
daha iki dakika oynuyor.
Bakalım ne var. Bunları geliştirmeyeceğim. Ee, benim nerede? Mesela şunu kullan. Hı, şunu kullan.
Zaten
Zaten burada çok... Aa, bunu geliştir. Hayır. Nerede o? Hı. Kullan. Sen gideceksin. Bin. Yaptım. Şimdi sen... Aha. Ha, doğru. Evet, tamam. Bir tane alalım.
Hmm, buraya gidelim. Bir tur daha oynayalım. Üç tur daha oynayacağım. Sonra da kapatırım.
Kapatmayacaksın yüzlerle. Hoşça kalın, bilgili kalın ne be.
Aha, oradan saldırıyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır ya. O da benimkini aldı. Hayır. Şunu koyacağım, hadi hadi. Ol artık. Burayı korumam lazım. Yok, şunu koyacağım. Hadi arka. İnşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. Hadi. Hadi inşallah dev alır. Koş dev. Hayır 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 hayır. Oyala bunu, oyala. Hayır. Hayır, aldı ya. Of. Kazanamadım. Bir daha oynayacağım. Sonraki ödül ne? Ha tamam. Şuradan bir şey al. Aha, bir sürü kazanmış. Üç yıldız. Tamam. Bakalım. Neyse. Dur ya, bu ne? Tamam, bu olsun. Bir daha oynuyoruz. Ses yap.
Çabuk. Hadi kazanırız. Yes, kazandık. Şu an bizim buralar kar yağdı. Dün çok güzel yağdı. Bayağı bir oynadık biz dün karla.
Arkadaşlar biz daha dün öyle bir büyük top yaptık ki.
Evet.
Arkadaşlar benim bak dedim ki Ömer'e. Dedim ki şey en büyük kar topu yapan kazanır dedim. Çocuk ciddiye aldı. Beni yenecekken ben son anda tüm gücümü kullanarak yaptım ya.
Evet arkadaşlar.
Çok büyük yaptım.
İkimiz de bayağı bir büyük yaptık.
Arkadaşlar ben artık ayağımızla itiyoruz yani. Düşünün.
Evet, elimizle itiyorduk.
Hatta en sonunda benimki yuvarlanmıyordu Ömer artık.
Benimki yuvarlanmıyordu oğlum. Seninki yuvarlanıyordu.
Yuvarlanır benimki. Yuvarlak da seninki, seninki şey olmuş.
Ve kazandık.
Seninki tepsi olmuş.
Hadi bakalım.
Ömer video bitiyor mu? Çünkü senin kaç dakika yaptığını bilmiyorum.
Hayır. yedi dakika oldu şu an.
Hadi bakalım.
Açalım. Son iki tur ol kaldı. İki tur.
Arkadaşlar gerçek hayat videosu çekelim mi söylersiniz.
Oo, taş. dört yüz elli taşım var. Ay dört yüz altmış oldu.
Arkadaşlar şey gerçek hayat videosu çekelim mi söyleyin bize. Biz siz bize söyleyin, biz de size yapalım o videoyu.
Hadi ya. Yes, aldık.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şey arkadaşımız gibi hep bize şey diyor. Ha, arkadaşlar bir de şey siz de Ömer benim benim bir videomda çıksın mı? Yorumlarda yazarsınız. Bir videoda benim çıkar mısın?
Çıkarım oğlum. Hı hı.
Ha, arkadaşlar dediği gibi yeni videomuzda sizi, sizi beklerim. Ama ben savaşları çekemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar Ömer yanıma gelemeyecek mi?
Şu an Halitlerin evindeyim.
Hadi ya alalım.
Ömer ultimate sana.
<laughs>
Arkadaşlar bir de İteş Soğuk kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi yorumlarda istediğinizi yazın. Ama kötü şeyler yapmayın.
Hayır. Kim ka- ben kazanırım ben.
Ben söyleyeyim.
Ve kazandım.
Ve son turun kaldı Ömer.
Evet, son turu.
Sonra da videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sizce şey bir videoda yüzümüzü gösterelim mi? Ben göstereceğim arkadaşlar. Ömer gösterir mi bilmiyorum.
Belki ben de göster. Aha. Savaş. Aha bana şey geldi. Bir tane bir şey. Bakalım kim o? Nerede? Nerede lan?
Yeni gelen değil.
Evet işte nerede?
Haaland yok mu lan bu oyuna? Haaland güncellemesi gelmedi mi? Hmm.
Hı, burada.
Bu ne?
Ha ya resim resim bu. Bak resim, bekle. Şimdi göstereyim.
Son turunu.
Bak resim.
He yani oynadığı şeyin senin kulübünün fotoğrafı.
Bol şans. Hayır. Aynısını.
Ömer düşünsene şimdi bir tane izleyici izleyici ne oynuyorsun?
Tamam ben de alayım.
Hayır şey bir tane abonenle oynuyormuşsun.
Harbi ya.
Şu anda oynuyorsa arkadaşlar şu anda oynuyorsa siz, siz söyleyin bize.
Şu an oynuyorum. Aboneyle.
Abone yanımda.
Yanımda. Yanımda şu.
He ben.
Evet sen de bana abone oldun mu?
Sen de ben.
Evet.
Arkadaşlar, son kez diyorum, abone olun. Yoksa orayı alırım. <laughs> Şakacıktan diyorum oğlum.
Halit niye saçma falan bir şey söylüyor?
Şakacık.
Arkadaşlar Halit'i dinlemeyin siz.
Şakacıktan diyorum arkadaşlar. Yoksa, yoksa ben ciddiyim. Çok şüpheli konu.
Ya isterseniz abone olmayın. Like da atmayın ama istediğinizi yapabilirsiniz.
Abone olup like atmazlarsa ne olacak?
Ve kazandım. Kazandım.
Tamam. Arkadaşlar, hoşça kalın, bilgili kalın. Bilgili kalın.
Şunu bekle.
Ya.
Hoşça kal arkadaşlar.
Bilgili kalın.
Şunu da alalım.
Ya ne yapıyorsun?
Yok bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bu çocuk bir.
Ne olur. Daha bekle, bitmedi daha.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Hoşça kalın, bilgili kalın.
Mut. Ha, şunu da alalım.
Ya. <laughs>
Ama ne yapayım?
Arkadaşlar bu çocuk beni delirtecek.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hoşça kalın, bilgili kalın.
Like atmayı da ve abone olmayı da unutmayın.